Değerli basın mensupları, saygıdeğer İstanbullular, kıymetli hemşerilerim, sizleri il başkanlığımızdan değerli il başkanımız Sayın Özgür Çelik'le birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Öncelikle ifade etmek isterim ki en son sizlerle paylaştığım e, süreçten bu yana artık seçimin son e, anlarına yaklaşmış durumdayız. Şu anda bizim sistemimizde teknolojiyle birlikte elde ettiğimiz farklı veri akışlarının bir arada değerlendirilmiş haliyle yüzde 96'sının e, sonuçları e, elimizde var ve 1 milyonun biraz daha üzerinde bir farkla e, birinci durumdayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri bu an itibariyle artık yeni dönemdeki yetkiyi İstanbul halkı 16 milyon insanımızla birlikte bize vermiştir diyebiliriz. Elbette resmi açıklamaları Yüksek Seçim Kurulu il, ilçeler, il ve Yüksek Seçim Kurulu rakamlarıyla birlikte mazbata anıdır esas olan ama şu an itibariyle 1 milyonun üzerinde bir oyla e, hemen hemen e, sonuçlar belli olmuştur diyebilirim. Ve e, açıkçası yüzde 52'ye yakın e, bir oy oranımızla yüzde 39 buçuk civarında bir oy oranı e, ikimiz e, iki rakip arasındaki e, farkı tariflemekte. E, bunun yanı sıra bizi tabii mutlu eden hedeflerimizin e, ilçeler e, noktasında da e, büyük oranda gerçekleşmiş olmasıdır. 14 belediyemiz bize daha önceki dönemde de yönettiğimiz 14 belediyemizin tamamı görevimize devam edeceğimiz belediyeler noktasında hiçbir sorun yaşamadık. Ee, yanı sıra 11 belediyede de e, artık e, elde ettiğimiz veriler gereği e, sonuçlanma e, aşamasına gelinmiş, e, neredeyse sonuçlar belli olmuş diyebileceğimiz ilçelerimiz. Bu ilçeler Beyoğlu, Bayrampaşa, Beykoz, Çatalca, Silivri, Çekmeköy, Eyüp Sultan, Sancaktepe, Tuzla, Üsküdar ve e, Şile. E, 11 ilçemiz bunlar ama E, başta e, şu anda Gazi Osman Paşa, e, Pendik gibi ilçelerimiz olmak üzere rekabetin birçok ilçede kafa kafaya devam ettiğini de ifade etmek isterim. Dolayısıyla ilçelerdeki oy tasnifi ve sürecin takibi noktasında yoğun emek gösteren arkadaşlarıma buradan çok ama çok teşekkür ediyorum ve e, süreçlerin henüz bitmediğini, ilçe belediye meclis üyeliklerinin e, ve ilçe belediye başkanlar başkanlıklarının sonuçlanmadığını e, bu noktada e, tutanakların net olarak toparlanıp ıslak imzalı tutanakların il başkanlığımızın belirlediği şekliyle il başkanlığımıza ulaştırılan ana ya da ulaştırılacak ana kadar takibin en sıkı şekilde yapılmasını buradan e, sevgili yol arkadaşlarımıza, il başkanımızla birlikte e, iletmeyi bir borç biliyoruz. Tabii ki onlara da yürekten, kalben bu e, değerli günde, demokrasinin düğününde e, çok değerli bir sınav ve çok değerli bir görev yaptıkları için de her birisine ayrı ayrı teşekkürü tekrar bir borç biliyorum. Tabii güzel hemşerilerim e, dediğim gibi seçimi kazanmış bulunuyoruz. Bu başarının elbette paydaşları var. Çok saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, e, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimize, parti meclisi üyelerimize, milletvekillerimize e, çok çok teşekkür ediyorum. İstanbul'da olağanüstü bir örgütsel mücadeleyi veren e, il başkanımız nezdinde bütün örgüt üyelerimize, e, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ilçe başkanlarımıza, üyelerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde tabii ki her ilçede belediye başkan adayımız var. Gerçekten tarihinin en düzenli, en düzeyli, tümüyle insanı odaklı kampanyalar yürüten 39 ilçe belediye başkan adayımıza ve onun nezdindeki bütün ekip arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Tabii bu e, başarıda emek harcayan İstanbul gönüllerine, e, bu organizasyona gönüllü katılan on binlerce insanımızın varlığı bizi çok mutlu etmiştir. Hala sandıklarda seçim koordinasyonda görevlerini sürdüren yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Elbette İstanbul İttifakı'nı içselleştiren ve bu ittifakı güçlendiren İstanbul'daki halkımıza, insanlarımıza, e, kadınlara, çocuklara, gençlere İstanbul İttifakı kavramını ruhen, bedenen kabul eden herkese, o halkın oluşturduğu vicdan, vicdan ittifakına yürekten teşekkür ediyorum. E, emeklilere teşekkür ediyorum, gençlere teşekkür ediyorum, işçilere, emekçilere teşekkür ediyorum, iş insanlarına teşekkür ediyorum. Herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Tabii sadece seçimlerde değil, e, tüm hayatıma güç katan ve bu zor süreçte en büyük yardımcım olan e, ev, e, sevgili eşime, Dile, Selim'e, Semih'e, Beren'e e, ve anneme, babama, bütün aile fertlerime e, çok çok teşekkür ediyorum. Bu seçimde de dualarıyla bana büyük manevi güç katan İstanbul'un her sokağında, her mahallesinde hatta Türkiye'nin birçok yerinden bize farklı vasıtalarla dualarını yollayan güzel annelerimize, teyzelerimize, e, ablalarımıza inanılmaz içten minnet duygularımla teşekkür ediyor. Her birinin ellerinden öpüyorum. Dualarınız kabul oldu ve e, az önce de ifade ettiğim gibi o mitinglerin en ön saflarında duran çocuklarımıza 3 yaşında, 5 yaşında hatta bebeklerimize hangi duyguyla bu süreci bizimle paylaştığını anlamakta bile güçlük çekeceğimiz, ruhen süreci hisseden, bizimle kavrayan e, o güzel çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Kampanya ekibime çok teşekkür ediyorum. Her birisi birbirinden kıymetli dostlarıma, yöneticilerime, kampanya direktörüme, danışmanlarıma, e, akademisyenlere büyük bir ekibiz orada. Çok güçlü bir ekibimiz var. İçte, içten ve içselleştirilmiş e, biçimde hareket eden ekibimiz var. Her birisine ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. Tabii e, İstanbul e, Büyükşehir Belediyesi sürecinde bu süreci buraya kadar taşıyan İstanbul Büyükşehir Belediyesi nezdindeki yöneticisinden emekçisine, idarecisinden çalışanına, mü- mimarından mühendisinden uzmanına her birisine bütün kurum ve kuruluşlarında bulunan 90 bin insanımıza teşekkür ediyorum ve onlar bu süreçte İstanbul Başardı markasıyla beraber İstanbullunun gönüllerini kazandıkları için teşekkür ediyorum. Yine bu süreçte 14 belediyesi olarak bir arada çalışan ve 14 belediye başkanı olarak süreci en nitelikli, en ahlaklı şekilde sona erdirerek e, bu dönemi bitiren 14 belediyemize ayrıca teşekkür ediyorum. E, şunu söylemem lazım. Tabii bu seçimler önemli. İstanbul İttifakı'na, İstanbul'un 16 milyon muhafızına e, tabii ki bakarak şunu söylemek istiyorum. Millet sadece seçimlerde kimin yöneteceğine karar vermez. Aynı zamanda seçime giren herkese görevler verir. Seçmen ne mesaj verdi, millet ne görev verdi diye anlamakla yükümlüyüz. Halkın iradesini temsil iddiasında bulunan herkesin göstermesi gereken asıl feraset budur. Milletin sandıkta verdiği görevleri yok sayanlar, doğru anlamayanlar eninde sonunda milletin gönlündeki yerlerini kaybederler. Onun için onun için milletin sandıkta verdikleri görevleri herkesin doğru anlamakla ilgili yükümlülükleri vardır.
Bugün gerçekleşen iradesiyle İstanbullular bana icraatçı, halkçı, insanını ayırmayan dayanışmacı belediyecilikte tam yol ileri görevini vermiştir. Daha fazla hizmet, daha çok yatırım, milletin parasını millete verme yönünde daha güçlü adımlar atma görevi vermiştir. 16 milyon vatandaşımız ile birlikte partizanlığı tarihe gömdük. İstanbulluların bana verdiği bütün bu görevleri, bütün bu anlayışı emir kabul ediyorum. Yerine getirmeyi onurlu ve büyük bir sorumluluk olarak görüyorum. Bu gece 16 milyon İstanbullu sadece bana değil, elbette iktidara, rakiplerimize, Sayın Cumhurbaşkanına ve hükümet yetkililerine de mesajlar vermiştir. İktidara milletin söylediği şudur. Bugün hükümet belediye ilişkileri açısından yeni bir dönemin ele alınması sorumluluğunu yüklemiştir. İstanbulluların açık iradesiyle karşısında yeni metrolar başta olmak üzere nedensizce bekletilen tüm imzaların biraz ön- bir an önce tamamlanması, atılması ve İstanbul'un yatırımlarının geciktirilmemesi, engellenmemesi görevini vermişlerdir. Depreme hazırlık konusunda işbirliği hususunun en önemli konu olduğunu, merkezi idarenin yerel yönetimleri yok sayarak hareket etmemesi, bu konuda başta İstanbul olmak üzere Marmara bölgesi ekseninde güçlü bir işbirliğinin kurulması ile ilgili bir sürecin başlatılması ve bu şekilde İstanbul'un, Marmara'nın depremle ilgili mücadelesinin büyük bir seferberliğe dönüşmesi süreciyle ilgili görev vermiştir. Yine özellikle Melen Barajı gibi İstanbul'un suyu için önemli bir proje olan ama yıllardır ne yazık ki kıyıda bekletilen büyük bir beceriksizlikle yapılamayan alanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İSKİ ve merkezi idarenin işbirliğiyle bu sorunun acilen çözülmesi sorumluluğunu yüklemiştir iktidara. Ulaşım Koordinasyon Merkezi yani İstanbul'un başta taksi olmak üzere birçok konuda UKOME üzerinden İstanbul'un işlevselliği ya da iş yapma kavramlarının yok sayılması hususuyla ilgili yapılan ve 2020 yılında ortaya konan UKOME'deki değişikliklerle kanuna uygun olmayan bu biçimin derhal geriye çekilerek İstanbul'un kendi işiyle ilgilenmesi noktasındaki engellemelerin ortadan kaldırılmasının gerekliliği iktidara mesaj olarak verilmiştir.
İstanbul'un Kanal İstanbul gibi gündemi yoktur sözünü sayın adaydan alıp bütün iktidarın kabullenip kanal meselesini İstanbul'un gündeminden çıkartmanın adımlarını iktidar derhal İstanbul halkının sesini dinleyerek ortaya koymak mecburiyetindedir. Vatandaşlarımızın beklentisi bilim dünyasının ortak fikrine saygı gösterilmesi, İstanbul gündeminde olmayan bu konuyu tamamen İstanbul'un gündeminden çıkartılması meselesidir. Aynı zamanda bugün ortaya konan irade güçlü bir demokrasi ve kardeşlik iradesidir. Sandıkta yaşanan İstanbul İttifakı partiler ötesi muazzam bir gönül ve vicdan buluşmasıdır. Tüm farklılıklarımızla birlikte tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşama iradesidir. Çok renkli ve çok sesli İstanbul'u koruma ve geliştirme iradesidir. Ben kendimi bu iradenin hayata geçirilmesi konusunda birinci, birinci derecede İstanbul'da görevli ve sorumlu kabul ediyorum. En kısa sürede mazbatamı alarak İstanbul'da hizmette yeni bir beş yılın ilk mesai gününe başlamak için elbette sabırsızlanıyorum. Sevgili İstanbullular, sevgili yurttaşlarım, siz bugün yeni bir gelecek için kapıyı açtınız. Yarından itibaren Türkiye başka bir Türkiye olacak. Demokrasinin, özgürlüğün, eşitliğin, akılcılığın, bilimin, sevginin, dayanışmanın şahlandığı bir Türkiye'ye ilk adımı atılmasına fırsat tanıdınız. Seçim ihlallerinin tarihe karıştığı bir dönem hepimizi bekliyor olacak. Kayyum uygulamalarının son bulacağı bir dönem bizi bekliyor olacak. Yarın yepyeni pırıl pırıl bir sabaha uyanacağız. Pırıl pırıl bir sabah olacak. Milletimizin yeni bir heyecana, yeni bir umuda ihtiyacı vardır. Siz bu umudu sandıkta ateşlediniz. Çok da güzel yaptınız. Bu anlamda İstanbul'un muhafızları olarak görevinizi yaptınız. Sevgili İstanbul'un muhafızları, yarından itibaren uzun yıllardır bizi ayrıştıran kutuplaşma yerini çok sıcak bir kucaklaşmaya bırakacak. Uzun yıllardır siyasete sinmiş rakibini düşman gören o dil artık sönecek millet nezdinde hiç değer görmeyecek. Yerine saygı ve sevgi dili hakim olacak. Uzun süredir hasret kaldığımız demokrasi bağrımızda da, ve demokrasiyi bir şekilde açığa çıkarma noktasındaki o sıkıntımızı bu seçimle birlikte açığa çıkarttık ve sandıklardan coşa coşa demokrasi rüzgarı fışkırdı. Bu akşamdan itibaren demokrasi Saraçhane'den meydanlara, sokaklara, üniversitelere, kahvehanelere, kent lokantasına ve hatta İstanbul'un tüm köftecilerine e, yayılacak. İstanbul'da vatandaşlar ama özellikle gençler fikirlerini korkusuzca haykıra haykıra ifade edecekler. Kadınlar sosyal, ekonomik ve siyasal hayatta cesurca mücadelelerini güçlendirecekler. İşçiler, emekçiler adil yaşam taleplerini yüreklilikle dillendirecekler. Emekliler yılların alın terinden doğan haklarını bu seçimle merkezi iktidara da haykırmış oldular. Ve iktidarın tüm bileşenlerini, hükümetin tüm bileşenlerini, bakanlarını, kurumlarını, kurullarını göreve sert bir şekilde davet etmiş oldular. Bir yıldır verdikleri sözün tutulmaması noktasında vatandaş onlara derin bir mesaj vermiştir. Bu şehrin çok güzel, derin ve kadim renkleri, bu şehrin insanları, bu şehrin Kürtleri, Alevileri, Ermenileri, Çerkezleri, Anadolu'nun tüm şehirlerinde buraya göç etmiş İstanbullular bu şehirde haklarını özgürce savunacaklar. İnsanlarımızın tamamı hür ve eşit bir biçimde İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bütün kurumlarıyla hak ve hukukları çerçevesinde her türlü talepte bulunabilecekler ve her türlü işlemde paydaş olduklarını, eşit hissedar olduklarını derin bir biçimde hissedecekler. İstanbul'un, Türkiye'nin bütün renkleri, bütün çiçekleri yarın doğacak güneşle bu şehirde tekrar güçlü bir şekilde açacak. Türkiye demokraside yarından itibaren yeni bir dönemi yeşertecek. Yarından itibaren yanacak demokrasi meşalesi önümüzdeki zor dönemde bize ışık tutacak ve içimizi ısıtacak. Sevgili hemşerilerim, değerli e, katılımcılar ve basın mensupları, bu seçim sonuçları yani İstanbul sonuçları aynı zamanda İstanbul'un etkisi çerçevesinde dünyaya verilmiş çok önemli bir mesajdır. Bu dünyada demokrasiler ne yazık ki uzun süredir bir gerileme içerisindeydi. Demokrasi gerilerken otoriter yönetimler iktidara geliyorlardı. Acaba demokrasi tarihinin sonuna mı geldik diye yazılan çok yazılar dünyanın her ülkesinde vardı. 31 Mart 2024 Türkiye'deki demokratik erozyonun bittiğini, demokrasinin tekrar şahlanmaya başladığı anın günüdür. Yurttaşlarım, bugün artık demokrasinin kalbi bütün geniş coğrafyada İstanbul'da atmaktadır. Özellikle yakın coğrafyamız için demokratik zaferin anlamı çok büyüktür. Otoriter rejimler altında mutsuz olan ve ezilen halklar bugün gözlerini İstanbul'a çevirmişlerdir. Aynen 1920'lerin başında ezilen halkların gözlerini milli uyanışımıza çevirmeleri gibi. Aynen 1923'te Ulu Önder Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in tüm ezilen milletlere ilham kaynağı olması gibi.
Bugün İstanbul dünya şehirlerinin yeniden demokrasi yönünde lideri olmuştur. Batı demokrasilerinin ışığı olmuştur. Daha da önemlisi özgürlüğe ve eşitliğe hasret bir şekilde demokratik rejimlerde yaşamayı hak eden tüm halklara, tüm insanlara, farklı coğrafyalardaki şehirlere rehber olmuştur. Bu başarı İstanbullularındır. İstanbul her açıdan lider bir şehirdir. Siz lider bir şehrin, kadim bir şehrin, binlerce yıllık bir kentin yurttaşlarısınız. Ve İstanbul dünyada aslında demokrasinin muhafızı olmuştur. Siz hem İstanbul'un hem demokrasinin muhafızısınız. Ben bu anlamda güzel İstanbulluları tebrik ediyorum. Büyük hayallerimiz var. Kalkınmış güven içinde mutlu, eşit, özgür bir İstanbul ve Türkiye ve bu anlamda Türk teknolojiyi barış ve gelişim için kullanan bir İstanbul ve onun ışık tuttuğu Türkiye. Ormanları ve denizi mis gibi kokan, sokakları tertemiz, insanları güler yüzlü, mutlu bir İstanbul ve Türkiye. Yarın pırıl pırıl, çok güneşli, çok güzel bir İstanbul sabahına hep birlikte uyanacağız. Yarın hizmette ve demokraside tam yol ileri demeye devam edeceğiz. Düğünümüz dernek olacak. Yarın her şey inşallah çok daha güzel olacak. Tekrar bütün partililerime, bütün gönüllülere, bütün İstanbullulara teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanıma teşekkür ediyorum. Beş buçuk yıl önce beni bu yolculuğa çıkaran Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hepinize güzel bir akşam diliyor. Birazdan 15-20 dakika içerisinde Saraçhane'de özgürlüğün ve İstanbullunun evinde demokrasinin merkezi Saraçhane'de sevgili hemşerilerimle buluşmak üzere hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. İl Başkanımız Özgür Çelik'le birlikte hepinize yürekten teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.